Babam ve sizin babalarınız gibi büyük üstadların yani yazdıklarının, söylediklerinin üstüne söz söylemek benim haddime değil.
Evet.
Yani onların yanında saz çalmak da benim için büyük bir onur, büyük bir şeref.
Biz evet çekiniyoruz aslında.
O bize yeter zaten. Beraber yaşamak, beraber o sahne ruhunu yaşamak bana yetiyor.
Aa, bak en güzel laf söylediniz, evet.
Elimden geldiği kadar da babamdan eserler seslendirmeye, dinlendirmeye çalışıyorum.
Evet.
Ben onun bir eserini sizlerle paylaşayım.
Çok memnun oluruz.
Tabii Erzurum'da oldukları için bizim camianın aşıkları özellikle Erzurum çevresinde 5-6 ay kış olmuş.
Evet.
Özellikle de sözlerinde de şiirlerinde de bunu çok işlemişler. Bakalım Aşık Sıtkı Eminoğlu'na ne zaman yaz geliyormuş ona bakalım şimdi.
O da güzel.
Ne bir gelen oldu ne bir haber var. Bizim ele yaz geldiyse yaz bana. Bir zaman gezerdik senle beraber, gönül benden vazgeldiyse yaz bana, yaz bana, yaz bana. Bir zaman gezerdik senle beraber, gönül benden vazgeldiyse yaz bana, yaz bana, yaz bana. Sıtkı Eminoğlu oldum divane. Yar senin aşkından ben yana yana. Rüzgarla name gönderdim sana, elen geçti tez geldiyse yaz bana, yaz bana, yaz bana. Rüzgarla name yolladım sana, elen geçti tez geldiyse yaz bana, yaz bana, yaz bana.
Teşekkür ederim.